Her şey bir bir ay bir yıl sonra başlamıştı. Kötü abi, ay kötü abi derken zalim ya, ay Momo her, her, her insanı yakalayıp madenlerde çalıştırıyormuş. Ve zombi ay, canavarlarla birlikte canavarların kralıymış. Ve herkese maden yaptırtıyormuş. Bunlardan hiç kimse kaçamazmış. Kaçsalar bile cezaları çok ağırmış. Kaçmam lazım hemen. <laughs> Anne kaçıyor. Kaçıyorsun demek öyle mi? O zaman gel çabuk. Seni lidere götürelim. Patron, bu köylü kaçıyormuş. Affedersiniz. Kaçmak istememiştim yani. Kaçmak mı? Ee, yok kaçmıyordum ben yani. Yemek istiyordum. Hayır patron. Ay, patron. Evet kaçıyorlar. Cezası çok ağır. Şimdi cezanı veriyoruz. Hayır ne olur vermeyin. Bir daha almayacaksınız. Olmayacak mı? Olmayacak mı? Kim kime ay kim kime oluyormuş göstereceğim. Hayır hayır ne olur ne olur ne olur. Götürün bunu. Tamam patron. Hayır. Patron cezanın çok ağır olmasını istedi. Yani istemedi istemedi. İstedi. Duymadın mı? Tam gözün önünde. Aha cezan da geliyor yavaş yavaş. Geliyor işte. Önce yavaş. Hayır söz ver olmayacak. Önce şimdi saldır. Ve artık hiç kimse kaçmak kaçamıyor. O, o günlerden sonra Kö- ay, köylüler neler olsa da madenlerde çalışıyor. Ve bir gün Ömer bu gizli yeri yerine bulmuş. Yatağın altında gizli bir geçit varmış. Onu bulup girmiş. Ve hikayemiz işte burada başlıyor.
Bu
Demek Momo bunları yapıyormuş. Hmm. O zaman hemen şuradan bir ineyim. Çaktırmadan. Hop. Kanka. Şşt. Ne oldu? Ay. Ne oldu? Momo bunları mı yapıyor? Size madenlerde mi çalıştırıyor? Evet evet çok çalıştırıyor. on günde bir bir yemek yiyoruz. Yok artık ölürsünüz. İşte bu. Ka- kaçın. Kaçarsak cezamız çok ağır oluyor. Evet tamam hadi bay bay. Şey yapalım. Hmm. Arkadaşlar bunları çak- kaçırmalıyız ama Kral Momo'yu, ay Momo'yu yenmeliyiz. Hemen bir abone ve like atın. Hemen şu Kral Momo'yu yenmemiz lazım ama yavaş yavaş. Elimde iyi kılıç ve elmas kas kaş, taşıyormuşum be. Hemen koşalım. Ha şuradaki Alex değil mi Alex? Ha Alex şu. Ay bu Alex ya. Alex nasıl gidiyor? İyi iyi. Sen de nasıl? Çok iyi çok çok rahatım. Şaka mı yapıyorsun ya sen bana? Yok şaka yapmıyorum evet. Kral Momo mu size bunları yaptırıyor? Evet. Arkadaşın kim? Ee, şey ben büyücü. Ay, büyücüyüm. He tamam sen büyücü, büyücüysen niye buradan kaçmıyorsun? Bu yer altında sihirlerimiz hiçbir şey olmuyor. Ay ay sihirim hiçbir şeye yani nasıl desem yapsam bile olmuyor. He tamam anladım. Buradaki şey mi? <laughs> Zümrüt mü? Evet. Alex bak buradan kaçmalısınız yani. Diyorum kaç, kaçacağız. Kral Momo'yu yok ettikten sonra. Emin misin? Ay Ömer evet eminim. Tamam. Siz hiçbir şey olmamış gibi yapın. Ay. E, düştüm. Tamam yaparız. Yap. Hmm. Kral Momo ay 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 yanına nasıl gidebiliriz? Ay, yukarıda bir tane yer var. Borular hava, orada havalandırma var. Oradan gidebilirsin. Tamam. Dın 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 dın. Tık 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 ay tık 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 tık. Aha havalandırma bulmadı. Dışın. Dışın tık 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 tık. Ay ay boru çöküyor arkadaşlar. Koş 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 koş. Dış.
Ee, Kral Momo. Kral Momo birisi geldi. Ömer, sonunda gizli geçitimi bulmuşsun. Evet buldum. Ne yapacaksın? Aa, ceza mı vereceksin? Evet öyle. Çok fetli hadi. Tamam ver hadi, hangisiymiş? Köylerini kurtaracaktın. Evet. <laughs> Başı örümceği salın. Ne başı? Sen bir gün bana anlat. Ay anla ay söylemiştim başı örümcek. Zombi mi götürüyordu falan filan. Evet zombi götürüyordu. Vahşi örümcek falan. Artık senler de sen de sen de madende çalışacaksın. Ya ha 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 ha. Çok üşüdüm ya. Kazak yok mu hiç kimsede? Tamam. Arkadaşlar Kral Momo'nun acaba ikinci bölümü gelecek mi? Hikaye bu bir. Mas madenlerde çalışmaya zorlanıyorum. Eşyalarımı da aldılar. Bak. Acaba görürler mi ya? Sağa sola birazcık bakayım. Şurada var bir. Yani Alex de planı uygulayacak sanırım. Şuradan bir çıkalım hemen. Hop. Bala. Kanka efendim. Çabuk bizimle gel tamam. Dın dın. Adını da söyle çabuk tamam mı? Tamam gidelim. Kanka tamam. Ay. Şimdi gençler şşt, yatmayı bırakın be. Yorulduk, yorulduk. Üstündeki sen deri set mi? Hayır altın. E, deri gibi gözüküyor karanlıkta. Sonra her ses top, ay, her şeyi toplayın ve şey yapın. Saldıracağız. Onlar bizim gücümüzü fark etmiyorlar. Hiç kimsenin gücü yok. Elinizde e, elmas, e, ay, elmas, ay, demir ve altın şeylerinizle savaşabilirsiniz. Onları siz kazma olarak mı kullanıyorsunuz? Evet, hepimiz çok zorlanıyoruz. Tamam. Hemen toplanın ve gelin. Evet Kral Momo, artık hırganlığın gitti. Bütün ordunu yendik. Yani o kadar da az orduyla ama bazıları da öldü. Yani köylü, köylü öldü. Evet, ben de bir köylüyüm ama cesur, yani ma maceracı bir köylü. <laughs> Boşuna mı sanıyorsunuz? Ben sanki boşuna buraya getirmedim insanları. Nasıl lan? Nasıl getirmedin?
Bilerek getirdin işte. Evet tamam, nasıl bilerek? <laughs> Çabuk söyle. Çabuk söyle lan. Söyleyeyim mi? Hadi saldır da öldür bizi. Hadi bu kadar oldun var senin bu kadar. Hepsi, hepsi benim ordumdan baş etti. Ay düştüm. Tamam. Hadi yallah. Gençler saldırın ve yok edin. Emin misin? Evet çok eminim. Yani. Evet lan eminim eminim. Tamam hadi saldırın da görün. Ya şink. Ya, saldırın isyan. Ya. Niye isyan? Ben senin isyanı yaptık. Ay öldürdünüz lan. Tamam. Hmm. Niye acaba gel öldür dedi. Bilmem de hepimiz gidelim artık köylerimize. Haklısın. Artık gitmemiz lazım. Hadi gidelim. Ay hepimiz köyümüze geri döndük ya. Evet evet. Arkadaş bir dakika ya. İşte Steve ne oldu? Tuhaf gelmedi mi? Şey hadi beni öldürün demek. He, haklı olabilirsin. Ama bir şey olmaz tamam hadi. Ay. Beni unutmuş. Şapşallar. Evet kral niye öldür öldürüldüğünü niye öldürün dediğini çok merak ettiniz. Acaba niye öldürdü? Niye öldürdü? Evet. Kralın hemen üstüne atalım şunu. Şundan. Canlanacak arkadaşlar. O yüzden ölün dedi. <laughs> Öldürün o yüzden dedi. Teşekkür ederim domuz adam. Senin sayende hala hayattayım. Yok ya bir şey değil, şimdi öldürüleni hayata döndürme vakti. Şeyleri getirme vakti. Senin portalı aç. Tamam bak. Ha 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 ha. Nasıl da kandırdım onları gençler. Gelin çabuk ordularım. Hemen gelin. Geri gelin. Benim ordularım gelin. Emrinizdeyim patronum. Dın dın dın. Dın dın. Yavaş yavaş gelin. Hepiniz aynı anda gelin. Aferin gençler geldiniz. Ay. Ne seni öldüğünü duymuştuk. Hayır. Domuz pigman yerden yaşattı beni. Evet istemediğinden anlam.
Evet, artık ordumuzu iyice yükseltme vakti geldi. Artık ay ay şey şeylere haber verin, gelsinler. Tamam patron, haber vereceğiz. <laughs> Hiç bilmiyorlar. Çok yakında ikinci bölüm gençler gelecek. İki abone ikinci bölüm gelecek. Acaba ne olacak? Hepsi ölecek mi? Yoksa Pavsa ay, ay, yoksa Kral Momo yani hepsini yeniden mi? Yoksa hepsini zindanlara mı boylayacak? Hepsi ikinci bölümde. Çok yakında ya da çok uzakta ikinci bölümde. Hoşça kalın. Hadi bye bye demeden önce acaba köy, köyüne mi olacaklar? Köyüne isyan mı edecekler bunlar köylerine? Yoksa yoksa hı, hepsini ölümüne mi boylayacaklar bunları? Yoksa iyice güçlendik saldıracaklar mı? Hepsi çok yakında. İkinci bölüm. Ne olacak acaba? Gizli geçidi patlatacaklar mı? Kral Momo hay ay, hayvan ay, hayvanları kötü niyetli şeylere dönüştürecek mi? Domuzlara yıldım şaptırık. Ay, şey yapacak mı? Hmm, domuz adamlar. Hepsi çok yakında. İkinci bölüm. Minecraft ikinci bölüm. Ay, Kral Momo'nun saldırısı. İkinci bölüm çok yakında. Firarlarda. Hoşçakalın. Hadi bay bay. beş bin abone, beş bin like. Bugünlük bugünlük bu bölümün küçük bu olsun. Acaba Kral Momo her şey yok mu diyecek. Çok yakında. Hoşçakalın. Hadi bye bye.